Trump ile Çin lideri Xi'nin görüşmesi gerçekleşti. Amerikan borsaları ve kripto düştü, altın nispeten yükseldi. Herkes görüşmeyi geçti falan diyor ama bu tamamen bir hikaye. Şimdi sizlere Busan'daki o görüşmenin gerçek yüzünü anlatacağım. Evet, baktığımızda bazı konularda anlaşmalar sağlandı, bir yıl ertelemeler de oldu. Ancak işte önemli olan burası arkadaşlar, asıl konular gündemde bile yoktu. Tayvan yok, ileri çip yok, yapay zeka kısıtları yok ve Güney Çin Denizi de yok. Öte yandan Amerika Çin ithalatına uyguladığı vergiyi yüzde elli yediden kırk yediye düşürdü. Yani dalga geçer gibi bir indirim adeta. Çin Amerika'dan büyük miktarda soya fasulyesi ve bazı diğer tarım ürünlerini hemen almaya başlayacak. Ayrıca Çin yaptığı ihracat kısıtlamalarını bir yıl erteleme kararı aldı. Bu sürede nadir toprak elementleri Amerika'ya kesintisiz bir şekilde akacak. İşte arkadaşlar asıl bomba geliyor. Trump yine dalga geçer gibi görüşmenin olduğu gün nükleer testlere geri dönüyoruz dedi. Yani bu barış değil, bir yıllık kırılgan bir ateşkes. Piyasaların beklentileri şuydu, o başta bahsettiğim asıl önemli konuların gündeme gelmesi ve anlaşılmasıydı. Bunların gündeme bile gelmemiş olması, Trump'ın da nükleer testlere geri dönüyoruz açıklaması piyasaları adeta yerle bir etti. Yani bazı konularda anlaşmalar ve ertelemeler olsa da stratejik önemli konulardaki kavga durmuyor. Anlaşma yüzeysel ve kısıtlı kaldı, piyasaların beklentilerini kesinlikle karşılamadı. Tabii ki bu durumda altının işine gelir. Gerçek bir anlaşma olsaydı bugün altında sert bir düşüş görecektik. Ancak bu gündemin hala neredeyse önemli konularda kaldığı yerden devam etmesi altının da işine gelmeye devam edecek. Kripto tarafında ise bir anlaşma olmasa da bu gündemin soğuması lazım. Bu gündem soğudukça, yeni açıklamalar gelmedikçe piyasa kendi haline geri dönecektir. Bu sıralar biraz sabır gerekiyor. Özellikle kriptoda ödül çok büyük oluyor sonunda ama süreç çok zorlu arkadaşlar. Bu süreci atlatanlar ödülün de büyük kısmını elde ediyor tabii ki de. Ama haklısınız, şu an ne psikoloji kaldı ne de başka bir şey. Ben kriptoya inanıyorum. Her zaman süreç çok zor oldu ancak finalde güzel şeyler oldu. Ben sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Kaçırmamak için beni takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikrini belirtmeyi unutma. Görüşmek üzere, kendine iyi bak.